Mehmet Türe bizim başkanımız ve Anamur'un sevilen yüzü diyeyim Mehmet Türe.
Durmuş Deniz. Fark etmez, hemen birileri olmasın, ikinci bir adam olsun. Değişsin memleket, yani hemen aynı adam olmasın. Gördük Hidayet Kılıç'ı bir zarardan bir şikayetten değil. Bir yönetim geldi mi birileri gençliğe birileri birileri değişsin, daha iyisi, eksiği tamamlasın diye. Mesela bu. Değişik görüşte olabiliriz. Ben solcuyum örneğin. Sağcı bir kardeş hakkıysa baş tacı. Hidayet Kılıç'la da birebir muhabbetim var. Konuşuyorum. Ama bu demek değil onu kötü görüyorum. Hidayet Kılıç mertti kardeş. Düşmana da gelse mertçe davranır. Durmuş Deniz bana göre yanlış anlama. Biraz daha halkla iç içe. Nasıl iç içe? Birinin serasından bir eksiği oldu mu parasını ne zaman vereceksin diye değil, ona anında yardım etmeye çalışan bir şey.
C H P'li olan. C H P'li olan. C H P'li olan.
Bence de Durmuş.
Vallahi kim kazanırsa kazansın ben onun yanındayım. Kim kazanırsa ben onun yanındayım. Ayrımcılık yok. Başarılı derim, başka bir şey demem. Ya ben siyasi işim yok ya. Ben ekmeğin peşindeyim abi. Onun için. Her kişinin güne baksın.
Durmuş Deniz daha iyi seviyorum ve şey Hidayet mesela geleli bir şöyle bir güzellik. Yani çalışmaları az zayıf görüyorum Hidayet Bey'den. Anamur şöyle güllük gülistanlık ya, bir çiçek. Bir şey yok ya. Kedilerden başka bir şey dolaşmıyor ortada. Yani şu, şu, şu oturduğumuz paşada şeye bak, bir çiçek görüyor musun sen? Bir güzellik görüyor musun? Onun için. İşte ha onların dolaşacak güzel yok. Şöyle ben bir Alanya'ya gidiyorum, bir Gazipaşa'ya gidiyorum. Girdiğimde sanki Almanya'ya gitmiş gibi oluyorsun ya. Anamur'a geliyorum, köy gibi. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri, yetmiş altıda ilkokuldaydım. Aynı Anamur, aynı gittiğim cadde aynı. Yani bir çiçeğe hasret kaldık Anamur'da.
Vallahi ikisine de başarılar diliyoruz. Başka bir şey yok. Yok, ben siyaseti sevmediğim için ikisine de başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, ben şu anda Hidayet Kılınç bütün yollara asfalt döküyor. Tozdan kurtuldu. Ben Cumhur İttifakçıyım ben yani. Ben Tayyip Erdoğan neredeyse oradayım ben. Tayyip Baba'nın öldüyse ölürüm yani.
Ben Cumhurcu, Cumhurcuyum ben. Çünkü beka sorunu var. Ülkede beka sorunu olduğu için mecbur Cumhur İttifakı'nı desteklemek zorundayız. Çünkü C H P demek vatan haini demektir yani. H D P ile işbirliği yapıyor. Ben onlara oy veremem. Anladın mı? Ben beka sorunu olduğu için Cumhur İttifakı'cıyım ben. Tayyip Erdoğan neredeyse ben oradayım yani. Abi şu anda H D P demek işbirliği olmaz. Öyle yani.
Ankara Belediye Başkanı'nı dinlemiyor musun sen?
Olmaz, olmaz. Ben, ben ama Cumhurcuyum ben ya. Ben Beka sorunu, beka sorunu olduğu için ben Cumhur'u destekliyorum.
Mansur Yavaş. Beka sorunu sadece C H P'den var.
Beka sorunu, Türkiye beka sorunu şu anda. Beka sorunu var. Beka sorunu olduğu için mecbur Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğiz. Ha. Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğiz yani. Ama sen, o senin ayrı konu. Sen desteklemiyorsan o ayrı konu. Mesela şu anda e, Büyükşehir Belediyesi çalışmıyor. Bak çarkta yola gidiyorsun. Yol yalak. Belki bin tane yalak var. Büyükşehir Belediyesi çalışmıyor. Şu anda var şu anda. Zam çok olduğu için biraz az sinirliyim de ne yapayım? Beka sorunu olduğu için destek zorundayım. Aslında şu anda zam yapılıyor bak. Zam yapılıyor. Ve ee,
Belediyesi altyapı yapılıyor. E, su işi yapılacak. Kapalı sistem geliyor. Yukarıdan, mahalleden.
Ama yol yalak.
Efeler Mahallesi'nden kapalı sistem gelecek.
yama oraya yama yani.
Oraya hiçbir belediye şu anda hizmet yapamaz.
Hayır şu anda var. Oraya, O yalakları yama yapılır aslında.
Hiçbir belediye. Yalağa yamama yapmayla olmaz.
Abi, Şu anda benim bak ben, şu anda evde benim evde benim şeyim var.
altyapı.
E, Avrupa bahçem var. Hafta iki gidiyorum. Araba değiştirdim. Tam iki milyar e, araba üzeri geçti. Şarkı yolunda. Yalak. elli tane yalak var. Bin tane yalak var ya.
Bitti miydi o yapılacak.
Olmaz oraya o yalaklar düzeltecek abi.
Hiçbiri. Hiçbiri sevmiyorum çünkü hiçbirini de. Hiçbir faaliyet yok, hiçbir şey yok. Büyükşehir Belediye Başkanımızı baltalıyor Durmuş Deniz. Bazı yaptığı hizmetlerle ilçe kongresinden sonra. Onun için hayır diyorum. Uyuşmuyor, görüşüm uyuşmuyor.
Mehmet Türe. Ee, onun zamanında daha e, mesela sosyallik daha fazlaydı. Yollarımız daha güzeldi. Şimdi yollarımız çok kötü.
Tanımıyorum ikisini de desem. C H P'liyi seçelim biz. Adamın adını, neydi adamın adı? Durmuş Bey'i seçiyorum. <laughs> Ben aslında öğrenciyim. Burada kimin şey olduğunu bilmiyorum da. Onu seçeyim şimdilik. İç, içimden geldi diyelim.
Dejavu neydi? Önceden yaşanmışlık mı?
Anlamam. Yalan mı söylüyor?
Beynin tekrarlaması, yani beyin yorgunluğundan ileri gelen tekrarlama gibi. Nasıl diyeyim? Açıklayamadım. Dejavu.
Bilmiyorum.
Beyin yorgunluğu.
Hala dejavu hiçbir şey duymadım ben. Duymam ben. Bil, bilmediğim bir isim. Yorum yok.
Bilmiyorum.
Aynı. Değişen bir şey yok.
Dejavu demek yabancı bir isim, o yavru isim ya. Ben yavru değilim ki, ben Türk'üm ya.
Arkadaş büyükşehir çalışmıyor diyor. Büyük
çalışmıyor tabii. Kocaman, kocaman var ya. Hep şaka soktu bunları.
Onu bilmiyorum.
Dejavu aynı şeyi tekrar tekrar yaşadım sanmak. Bir şey daha önce sanki olan bir şeyi tekrar daha önce olmuş gibi düşünmek.
Dejavu ee, bir şeyi daha önceden yaşamışsın gibi hissetmek.
Bu yani şimdilik aynen bu yani. Nadir oluyor bende, beş ayda altı ayda bir falan geliyor başıma. Okul zamanında bir gün eee, aynı espriyi, aynı işte konuşmayı daha önce yani yapmışım gibi hissettim. Daha önce yaşamışım gibi hissettim. Orada yani bir akşamım yani akşama kadar hani böyle bir şey oldum. Ee, nasıl söyleyeyim? Aynı günü böyle tekrar yaşamış gibi hissettim. Daha önceden yaşadığım günü tekrar yaşamış gibi hissettim. Bir film sahnesinde, dizi sahnesinde olduğumu hissettim yani.
Erkek olmak daha kolay. Şartlar daha kolay. Yaşam şartı daha kolay.
İnsan olmak önemli. Kadın erkeğe ayıran adamlar adam değil. İnsan olmak. Yani birinin kadın doğma, hepimizi Tanrı töretti değil mi? Tanrı törettiyse, neyi törettiyse onun başımın üstünde yeri var. Kadınla erkek arasında bir gram fark yok. Anamız da kadın. Nasıl kötüleyeceğiz? Böyle bir şerefsizlik olmaz. İsterse babam yapsın. Kadın da baş tacı, erkek de. Yerleri ayrı olabilir, farklar, güçleri farklı olabilir ama Tanrı yarattı. Hepimizin anası. Biz iki kişi de meydana gelmişiz. Adem'le Hava'dan. Demek ki Ademsiz Hava, Havasız Adem olmaz arkadaşlar. Akıllı olun. Kadını düş, kötü görmeyin. Kim olursa olsun herkese söylüyorum. Yaşam şartları farklıdır. Kimi yerde anamız yoktan bir şeyler var eder. Biz meydana geliriz. Kimi yok yerde de babamız bir şeyler bulur gelir. Eşittir.
Bu ülkede mi?
Kadın olmak.
Türkiye'de erkek olmak isterdik tabii. Erkekler için yaşam daha kolay. Kadınların işi zor her anlamda. O yüzden bir akşamları bile rahat rahat çıkamıyor kadınlar. Ama erkeklerin hiç öyle bir derdi yok.
Aynen katılıyorum.
İkisi de. İkisi de ikisinin farklı özellikleri var. Erkek erkeğe muhtaçtır, kız kadın kadına muhtaçtır. Anladın mı? Tabii yaşantı şartlarına bağlı. Kötü bir, bir rahat yaşamak önemli, bir de e, fakir yaşamak önemli ama işte yaşantıya bağlı.
Erkek olmak daha iyi canım. Kadın olmak bütün ev işleri bayana, kadına bakıyor. Biz alışveriş yapıyoruz, geliyoruz. Bayan evde cezaevinde gibi, açık cezaevinde gibi. Evin içinde oturuyor sadece. Kadını bizim Türk milleti bulaşık yıkama, halı temizleme, evin yemeğini yapma, bu şekilde bunlar da kullanılıyorlar. Kadın olmak zor. Erkek olmak kolay.
Sen konuş. Devlet devlet
Aynı kadın. Kadının işi daha zor.
Kadın, kadın memur olursa çok iyi olur bak. Aylığını alır, bir hizmet tutar, e, iş yapmaz yani. Ama memur olacak. Memur olacak öyle. İş, ev kadın olsa işi zor yani. Ama memur olsa çok iyi. Alır aylığını, bir hizmet tutar. Tamam. Fazla yorulmaz yani.
Erkek olmak. Erkek olmak daha güzel.
İkisi de zor çocuğum şu anda. Kadın olmak da zor. İşte yani her şey çok pahalandı. Ekonomi çok zor durumda. Ee, çok kalabalık. Yani eskisi gibi değil. Her şeye çok kolay ulaşılmıyor. Yaşam şartları zor.
Bu tür erkek ayrımı diye bir şey yok. İkisinin sırtında da hayatın yükü. İkisi de çok çalışıyor. Hatta kadınlar daha çok çalışıyor. İş yerinde çalışıyor. Eve geliyor, erkek yoruldum diye kenara dinleniyor. Kadın çocuğunu doyuruyor, bakıyor, ediyor, yemeği hazırlıyor, çamaşırı atıyor makineye, ütüyü yapıyor, bilmem ne. Erkek, kadınınki daha zor yaşam.
Yani Türkiye'de erkek olmak, hani kadın olmak biraz Türkiye'de zor. Yani eğitim seviyesi mi diyelim veya ne bileyim eee ataerkil bir toplumuz biraz. Hani erkek erkeğin egemen olduğu bir toplum. Ondan ötürü burada hani kadın olmak biraz zor bence. Erkek. Ya biraz daha serbestiz. Hani baskı falan olmuyor üstümüze. Ondan kaynaklı yani.
Çok iyi olurdu. Günümüzdeki milletimiz hep kötüye kullanıyor. Yani hiç kimse, buna belki ben de dahilim, açıp da hani kendimize yarayan bir şeyleri araştırma gibi bir şeyimiz yok diye düşünüyorum.
O olmazsa kör kalırız. Bir şey duymaz. Medya dediğin halkın gözü kulağı vicdanıdır. Halkın gözünü kulağını vicdanını saklamaya gerek yok. Şu veyahut bu politika anlamında söylemiyorum. Basın var olmalıdır. Halk için. Benim gözüm kulağım, ben çocukken söylerlerdi. Gazeteciler olmasa, televizyon olmasa kör kalırız kardeş. Hakkari'de insan haksızlığa uğruyorsa, Çanakkale'de uğruyorsa ben bilmem lazım. Niye uğradı diye. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin. Buna sahip çıkmamız için önce birbirimizi anlamamız gerek.
Çok güzel olurdu. Herkes iletişim daha iyi olurdu. Komşuluk güzel olurdu. Çocuklar sosyal olur, parklarda, bahçelerde oynardı. Çok iyi olurdu. Bence sosyal medyayı kapatsınlar.
Tabii, tabii. Katılıyorum.
Ya muhakkak ki var ama yani de belirli bir saatler, bir kısıtlama olmalı. Şu anda bakın bir yeni bir çocuk öldü biliyorsunuz telefonuyla oynarken on birinci kattan düştü. Yani bu kadar kaptırıyor gençler, çocuklar kendilerini. O yüzden zararlı diye düşünüyorum. Belki kısıtlamayla.
Sosyal medyada evet.
Tabii ki dünyadan haber almamız adına güzel bir şey ama işte bizler onu suistimal ettiğimiz için, iyi niyetli kullanmadığımız için.
Evet.
Yorum yok. Ona bir şey diyemem. Sosyal medyada bir şey diyemem ona. Şimdi bir, bir şeyle bir şey söylemek istemiyorum ya. Öyle düşünmüyorum bir şey. Kullanmıyorum. Yok, kullanmıyorum.
Sosyal medya olmasaydı çökerdik. Şimdiki bu konuşmaları, tartışmayı yapamazdık. Sosyal medyasız, gazetesiz hiçbir şey yapılmaz.
Aynen yani değişen bir şey yok. Sevmem ben eşlik.
Ben kullanıyorum.
Yok sevmem.
Çok güzel.
Yok.
Yerinde kullanacaksın, yerinde. Yerinde kullanacaksın, yerinde haberlerini yapacaksın, yerinde güleceksin, yerinde oynayacaksın, yerinde şarkını söyleyeceksin.
Tabii sosyal medyada kullanacaksın ya. Nerede haber varsa bileceksin yani. Bazen zam olduğu zaman öğreniyorsun. Olmazsa olmaz ama o zaman e, o zaman diktatörlük olurdu. Türkiye o zaman e, batardı yani. Diktatörlük iyi değildir ama. Var yok şu an Türkiye'de diktatörlük yok. Çünkü e, e, Cumhurbaşkanı halk seçiyor. E, milletvekili halk seçiyor öyle. Yani diktatörlük demek e, oy kullanmaz yani. Dekara, şu anda şeyde diktatörlük var bak. E, Suriye'de, Arabistan'da. Ama Türkiye'de yok yani. Şu an Türkiye'de halk seçiyor. Adam yüz elli iki ile gelmiş yani. yüz elli iki oy vermiş. yüz elli iki. O demek yani adam şu anda elli kırk milyonluk oy almış yani.
Millet doğru dürüst haber alamazdı. Millet doğru dürüst haber alamazdı. Doğru dürüst bilgilere de ulaşamazdı. Anlık gelişmeler hemen düşüyor. Normal internete girdim.
Sosyal medya e, hiç olmasaydı hayat daha zor olurdu. Şu anda her şeye zor ulaşılıyor. E, güzel kullanılırsa çok yararlı bir şey. Kötü kullanılırsa daha iyi bir şey değil. Ama memnunum yani, güzel her şeyi mesela e, çabuk haber alıyoruz. E, şey haber vermiyor televizyonlar, gazeteler, e, yanlı haberler veriyor. Ben sosyal medyadan haber almayı yeğliyorum.
Medya konusunda yani her zaman şey bilgilere erişemezdik yani e, gerçek bilgilere diyeyim. Onun dışında medya, sosyal medya olmasaydı hani zaman geçmezdi ya. Dünkü kapanmada hani bir ne yaptık? Twitter'da takıldık. <laughs> Instagram, Facebook yoktu ama YouTube'da yani böyle biraz zaman geçirdik. Yani her, her şeyin alternatifi var aslında. Yani Instagram'ın da alternatifi var. Facebook'un da alternatifi var. O tarz sitelerde şey yaptık. Ya yine sosyal medyada. Hiçbiri olmasaydı herhalde şey yapardık yani kıraathanelerde okey kart oyunları falan şey yapardık, zaman geçirirdik. Aklıma başka bir şey gelmiyor yani olmasaydı. Daha iyi olmazdı bence. Artık dijital çağdayız. Bu, da, bu devirde yani sosyal medyadır, dijital şeylerde olmazsa olmaz yani.